Tabii kimler de yanında? Siz kendinizi tanıtır mısınız?
Ama en çok videomuzda ben varım, Rüzgar Taşkaya.
Evet, Rüzgar ta Rüzgar ta Rüzgar
Rüzgar Taskaya. Rüzgar Taskaya, Rüzgar Taskaya, Taskaya.
Ee, ben bu oyunun en güzel oyuncu.
Rüzgar.
Rüzgar'ı tanıyanlar yorumlara yazsın.
Yazsın evet Rüzgar kanalı.
Çünkü ben bu oyunun en güzel oyuncusuyum.
Evet bu Rüzgar birincisi olacak oyun.
Valla
Aa, sen sen.
ben bir tane elmas kazdım bir kere oyunda.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz su su su.
Sus sus sus.
Ben sanırım sus bana diyorsun. Bana sus derse yani hii, kıyamet kopar. <laughs>
Kıyametler. Kıyamet.
Kıyamet. Bunlar hala zil duymuyor. Bunlar salak mı nedir? Neyse, aman.
Söylerim ben şimdi.
Ağzıma hayra açayım.
Şimdi ben seni annene söylemez miyim?
Aa, tek tek kırıyorum.
Çünkü game mode'dasın.
Okey. Tek tek kırmıyorum. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Tekte kırıyorsun. Bak.
Dur bak.
Bat. Bat. Gördün, tekte kırıyorsun.
O gece olacak ben ben uyuyacağım.
Game Game mode'dasın ama ben yapan oldum bilmiyor mu?
Yatağın var mı?
Bunlar hala zil duymadı mı? Duydular şimdi. Sanırım. Dur şimdi.
Ya bir ona bir girip gelmiyor. Ya.
Şimdi ben kendime gizli bölge yapıyorum. Zombileri böyle atlatabilirim. Az, ağzımı hayra açayım. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yaptım, şaka yaptım. Ben sana sakın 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 imam inanma. Rüzgar. Şaka yaptım, şaka yaptım. Ben sana.
Ben şimdi su koymayacağım. Aklımda daha güzel fikir var.
Aklım.
Zıplama blokları.
Zıplamam. Ya ilk defa mı görüyorsun sanki ya?
Ee,
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle kırıyoruz.
T N T'leri kır. O T N T'de ne güzel olur.
Ee, olmadı.
Düşündü. Ne güzel bir şeyler olur.
Olamaz
Evet arkadaşlar.
Her şeyde uy.
Gördüğünüz. Uy!
Uy! Uy, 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 ay.
Arkadaşlar Rüzgar'ı tanıyanlar var mı?
Ağzımın ağzı.
Rüzgar tanıyanlar var.
Ben de beni tanıyanlar çok kişi var.
Arkadaşlar beni tanıyanlar on beş kişi beni takip ediyor.
Bence de.
Başka birisi de takip ediyor.
Hı.
Ha ha takip ediyor.
Açık açık.
Açık çık.
Kapı kapıyı.
Merhaba. Merhaba, nasılsın? Bunun ismi neydi? He, İbrahim. He?
Açık mı?
Yok, gel gel.
Tamam. Şimdi normal bloklarımı dizeyim.
Açık olsun mu?
Omata omata.
Rüzgar bu ne diyor anlamadım ben bunu.
Diyor ki açık.
Açık mı kalsın? Yok yok kapat kapat sen, tamam mı? İbrahim kapat.
Zıplıyorum. Komik.
Bir dakika. Rüzgar, Almer sen hatta bunu oyna, tamam mı?
Hı.
Arkadaşlar biraz.
Evet arkadaşlar. Büşra gitti.
İbrahim ne oldu?
Sizinle bir şey söyleyeceğim. Büşra gidip gelecek. Sizinle takılmak isterim. Evet arkadaşlar. Büşra'yı bekleyeceğiz. Ben de ben de Büşra da konuşayım bari. Ay oraya yanlış. Evet.
İbrahim geldi.
Gel.
İbroş geldi. İbroş geldi.
İbrahim hoş geldin. Oh. Kerem kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
İbroş geldi. İbroş.
Gitti.
Ya.
İbrahim oynayacak mı? Tamam. Cuf cuf.
Çok çok da. Çok çok oynayacağım.
Çuf çuf oynayacak mı? Gel.
Yok çok da.
Bak bunu istiyor.
Bunu yok.
Bunu mu?
Evet.
Al bakalım. Arkadaşlar İbrahim İbroş diyor ki. İbroş diyoruz ona ya. İbroş neyse ama.
İbrahim. Biraz abi.
İbroş alır.
Ama düştü.
Dalga geçiyoruz resmen çocuklar.
Onun soyadı ne söyleyeyim mi?
Ne?
Söyle.
Yıldız. Neyse.
Ne yıldızı?
Anneme sor istersen.
Kutluk yıldız.
Onlar sen kimin kardeşine kutluk Yıldız diyorsun lan?
Kutup.
O benim.
Kutluk yıldız, kutluk yıldız.
Ondan o benim kardeşim, haberin yok mu?
Kutup yıldızı.
Kırıldı.
Kırıldı mı?
Hı hı.
Bu neymiş?
Sinirlenmeyin beni. Aa, kar yağıyor. Bende kar yağdı.
Bakmışsın.
Ömer az önce bende kar yağdı.
Yediğimin.
Gerçekten hala ya.
He, yalan söylüyor. Yalan yalan.
Yalan mı? Gerçekten bak bu. Sen bakarsan gerçekten yağıyordu. Göstereyim mi?
Göster.
Kerem günden duruyor.
Ben dur var. Gerçekten bak. Gerçekten inan.
Ne diyor?
İnanıyor musun?
İnanıyorum.
Evet var. Haklısın. Almer pek sen?
İnanıyorum.
Ne oldu İbroş?
Evet.
Bak.
Çok güzel de kar yağıyor.
Yok ki. Beni dövemezsin ha. Yok ki Emre.
Gerçekten kar yağıyor. Bak bak.
Bak seni döverim ha. Beni döversen seni ben yemin ederim ki ben sana geçiririm.
Bak kar yağıyor. Büşra bak kar yağıyor.
Bu kar ve yağmur yağıyor. Bu ne bu? İbroş oynayacak mı bundan?
Bizde de öyle oluyor.
Tamam gel oynayak.
Burası benim çize bölgem.
İbroş.
Gel. Gel abişin yanına. Bir de şunları da bir
Bak. Bak ablam ağır yapıyor. Bak kum.
Kum.
Bir de böyle.
Kum.
Kum yapıyor.
Evet, kum kazayım mı?
Kum yap.
Bak kazdım. <laughs>
Hayır, kim yapıyor? Kim yapıyor?
Ya eh, al. Bak dokunabilirsin.
Kum yapıyor.
Bak böyle kır. Tamam mı? Ay kır bakalım buna.
Kum yapıyor.
Bu ne ya?
Tamam, hop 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 hop.
Böyle. Şimdi şöyle azıcık geri gidelim.
Ve yapayım şöyle.
Bunu koy.
Rüzgar dört tane, bir, iki, üç, dört, dört tane yapmışım, tüm nöbetçiye girdim.
<laughs> Sevdin mi? Bak, bak.
Sonra altı, yedi, sekiz, dokuz, on oldu.
Ay kırıldı mı?
Onuncuya geçtim.
Evet, kırıldı. <laughs>
Tamam et tamamı.
Tamir edeyim mi? Bak.
Tamamı.
Bak ettim. <laughs> Kırayım mı?
Kızı
Kırdım.
kırıldı.
<laughs> Ya İbroş benimle dalga geçme.
O dalga geçmiyor ki. O, o konuşmayı öğrenmiş.
Aferin. Benim kardeşim bile konuşmayı biliyor.
Oturuyor.
Bu kaç yaşında Rüzgar?
O mu?
Hı hı.
Dört filan.
On bir.
on bir, on iki,
Beş.
On üç, on dört.
beş.
Bak.
Tamam, şunu da şöyle yapalım.
Bastım.
Gizli odamı yapacağım şimdi.
Bas. Bas.
Basayım mı?
Az kaldı bitmesine.
Bas. Bun, bunu yok. Bunu yok.
Çocuklar, benim gizli odamda sadece tek erkekler girebilir.
Bunu yok. İnce yok. Bu.
Ben gelebilir miyim?
Girebilirsin.
Bak bastım.
Sen erkeksin.
Bastım.
Büşra.
Rüzgar.
Büşra da girebilir. Çünkü o, ben erkeğim, o kız olabilir.
Pasat yap.
Erkek de olabilir ama gelse çünkü o benim arkadaşlarım.
Pasat yap. Pasat ver.
Pasat mı?
Pasat yap.
Patat. Bu ev çok sağlam.
Araba yap.
Demir ve katman kayası.
Araba yap.
Şimdi İbroş.
Bu eve hiç kimse giremez.
Araba yap.
İbrahim.
Bu eve hiç kimse giremez.
Ben bunun
Evet.
Araba yap.
bunun iki ismi arkadaşlar, bunun iki ismi var.
Araba yap.
İbrahim, İbrahim.
Hayır, hayır. Halil İbrahim ve İbo.
Beş, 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 beş.
Hadi İbo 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 kimi?
İbo, İbo, İbo.
Şş, bağırma lan.
İbo.
Ağzına hayır aç. Çok yaşa çok yaşa öleceğim mi?
Ne yapayım, ağzımda sorun var.
Ay ay ay.
Tabii hep öksürüyorum.
Ben altıncıyım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Lan nerede bu?
Ben altı.
Oha lan. T N T arkadaşlar. T N T'li ev yapıyor.
Ben de.
Al.
Bak.
İbroş bak.
Oha, oha, oha dedim.
Araba.
Bak. Bak su.
Ay, yürü, abi nasıl
Bunu bunu.
Birazcık.
biri böyle?
Bak bunu alayım mı?
Kuruyor.
Bak şimdi.
Ben şimdi Minecraft.
Çat çat. Çat çat. Çat.
O patladı.
Çat aldım.
Bak attım.
Benim evim dünyadaki en güzel evlerden biridir.
Çatı.
Bilemez.
Hmm.
Ben de katayım.
Dur atayım.
Bir daha inelim.
At bakalım.
Boing.
Yok anne bir şey oldu.
Zıplıyorum.
Al bakalım.
Evet arkadaşlar.
Can da İbroş aldı elimden telefonu.
Aa! Ben bir şey gördüm o siyah siyah bir şey.
Hadi.
He o. O ne ya? O saldırmıyor bize.
Mi mi mi.
Kaybolan bir şey.
O boş ver, o sihirli.
Ya! Sevdin mi?
Hı?
Sevdin mi bunu?
Evet o sihirli bir şey Almanya.
Sevdim.
Al bakalım. Al.
Bak.
Bak.
Evet arkadaşlar. Sizin de bu videoyu uzun bir videoda çekeceğim.
Hadi alayım mı?
Al.
Hadi gel birlikte oynayalım.
Çatı aldın.
Evet, evet arkadaşlar kanalıma
Çat bunu.
Evet, bu çatı. Çat. Çat.
Abi bak. Çatı.
bir tane bir tane ha.
Aferin.
Ala, arabaya.
Araba yapamam.
Lan bana bakıyor ne istiyor?
Ama senin için bir şey yapabilirim.
Al.
Bak.
Hı?
Bu neyi söyleyeyim?
Kayboldu.
Ah, ah.
Buraya gidip gel. Nereye?
Ay. Bunu al.
Katman kayası aldım.
Bu mu?
Ha?
Bak ışık. Bak ışık. Işık.
Işık.
Işık. Buna diyor.
O değil.
Bu hani konuşmayı öğrenmiş ya, ışık diyor.
Evet.
Al, al.
Öğrenmiş ki.
Işık aldın.
Aldım ışık.
Abi evinde.
Bunu aç.
Ev, buranın duvarları katman kayası olacak.
Bunu mu? Eh. Bak.
Katman kayasının duvarları.
Bunu ya. Bunu.
O da.
Evet, ondayım şu anda.
O bu.
Heh, yaptım bak. Aa, kırdım.
Buralar katman
Kıydım.
Hadi tamir edelim mi?
kayası olacak. Benim de en güzel şey.
Hadi gel evimizi tamir edelim.
Bu dünyadaki en güzel evlerden
Aa, bazı yerleri kırılıyor.
Evet.
olacak.
Aa bak kırıldı.
Bunlar benim evim çok güzel gidiyor.
İbroş kırıldı.
Katman kayasından ve demirden.
Tamir eder misin bana?
Çok sağlam bir ev yapıyorum.
Bak böyle, böyle, tamam mı?
Var ya.
Tamam.
Al bakalım.
Kimse giremez.
Yerimi
İbroş'a oyun, oyun oynatıyorum bak şöyle. Vur buraya, vur buraya.
Değil mi?
Elini buraya koy. Bak yaptım.
Çatımız bu. Bu. Abine bilirsin bak.
Aferin. Hadi. Şimdi, aa! İbroş ne yapıyorsun?
Katman kayası evimiz.
kırıyorum.
Kırıyor musun?
Evet arkadaşlar.
Sen de gel abi bunlar. Sen de gel.
Evet onu.
Ama gel ne kaldı? Ah, kırıldı.
Evet kırdı.
Tamam gideyim.
Et bakalım. İbroş bu oyunu çok sevdi.
Bak.
Rüzgar, İbroş, İbroş bu oyunu çok sevdi.
Çok sevmedi ki. Saçlık birazcık oynamak istiyor.
O zaman almaz benim elimden.
Ah, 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 ah. Al bunu.
Hadi gel kapatalım mı?
Ya.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay be.
Hoşçakalın. Bize bay bay yapar mısın?
Ben evimi o kadar çok uğraşıyorum ki bilemem.
Buna bas.
Kapatayım.
Kapat.
Gel.